Azerbaycan'ın bağımsızlığını yeniden kazanmasının 30. yıl dönümü Ankara'da düzenlenen özel bir konserle kutlandı. Gecede Azerbaycan'ın ünlü şairi Nizami Gencevi'nin doğumunun 880. yılı kutlandı. Azerbaycan'ın ünlü eserlerinin seslendirildiği konsere ilgi yoğundu.
Azerbaycan'ın bağımsızlığını yeniden kazanmasının 30. yıl dönümü Türkiye'de de kutlandı. Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Opera Salonu'nda Azerbaycan'ın özel gününün 30. yılı ve ünlü şair Nizami Gencevi'nin doğum gününün 880. yılı şerefine özel bir konser düzenledi. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mehmedov, Karabağ Zaferi nedeniyle bu yılki coşkunun daha büyük olduğunu vurguladı. Türkiye'ye de savaşta verdiği destekten dolayı teşekkür etti.
44 günlük savaş da onu gösterdi. Kimin dostu kimdi, kimin kardeşi kimdi? Damarlarımızda aynı kan akır, canımız da aynıdır. Bu konserin farkı ondadır ki, bu ilk dəfəndir ki, son 30 yılda bağımsızlıq elan bərpa ediləndən sonra ilk dəfəndir ki, biz toprak bütövlüyü çərçivəsində bu bayramı kutluyoruz.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam da konuşmasına iki devletin kurucularını anarak başladı.
İki devletin kurucuları olan, önderleri olan Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Haydar Aliyev'i saygıyla, minnetle yad ediyoruz.
Konuşmaların ardından başlayan konserin özel konukları arasında Azerbaycan ve Türkiye'nin silahlı kuvvetlerine mensup askerler de vardı. İlgiyle izlenen konserde Azerbaycan'ın kültür başkenti olarak bilinen Şuşa'nın anlatıldığı Şuşa'nın Dağları adlı eser de seslendirildi.